Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Satranç Turnuvası'nı açmış bulunmaktayız. Turnuvamızın düzenlenmesi aşamasında Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün organizasyonuyla ve Malatya Belediyesi Kent Konseyi Spor Çalışma Grubu'nun destekleriyle yapacağımız bu turnuvaya bir ilk oldu. Elazığ'dan bir minibüsle yirmi, yirmiden fazla sporcumuz katıldılar. Ayrıca ben buradan Elazığlı sporcularımıza hoş geldiniz diyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı münasebetiyle Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Kent Konseyi Genel Sekreterliği İşbirliği'nde sizlerin her zaman yanınızda olduğumuzu vurgulamak amacıyla bir turnuva düzenledik. Bu turnuvaya hepiniz hoş geldiniz. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Evet, turnuvamıza yüzün üzerinde katılım var ve Elazığ'dan, kardeş ilimiz Elazığ'dan da katılım gerçekleşti. Bizler Kent Konseyi Spor Çalışma Grubu olarak gönüllü olarak çalışıyoruz. Sizlere hizmet etmek, amatör sporun devamlı yanında olduğumuzu, onlara her zaman yardımcı olmak istediğimizin bilincinde insanımızı sağlıklı nesiller yetiştirmek üzere e, çalışmalar yapıyoruz. Tabii Gençlik Spor İl Müdürümüz, e, Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çakır Bey ve Genel Sekreterimiz Sayın Avukat Ali Yıldırım'ın e, spor çalışma grubuna verdiği desteklerden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
İlkokuldayken ben e, satrançı öğrenmiştim. Ama sizin gibi turnuvalara katılma imkanım olmadı. O dönem ne böyle Gençlik Spor İl Müdürlerimiz, ne böyle e, satranç temsilcilerimiz vardı, ne de böyle ödüller vardı. E, diğer sporlardan e, farklı bir spor yapıyorsunuz. E, bir taraftan strateji, bir taraftan taktik, bir taraftan zekanın, sabrın, e, aklın da e, yarışa girdiği bir e, spor dalı satranç. Ben inanıyorum ki buradan inşallah geleceğin Yavuz Sultan Selimleri çıkacaktır. Hayırlı uğurlu olsun.
yirmi üç Nisan münasebetiyle her yıl düzenlemiş olduğumuz satranç turnuvası minikler, yıldızlar ve gençler kategorisinde bugün icra edilecek. Ancak geçen yıldan farklı olarak bu yıl işin ödül boyutunda kent konseyimizin yakın desteklerini almış bulunmaktayız. Kendilerine huzurlarınızda teşekkürlerimi arz ediyorum. Tüm sporcularımız ve velilerimiz adına. Bundan böyle yapacağımız organizasyonlarda da inşallah kent konseyimizin desteklerini yanımızda görürsek daha mutlu olacağız. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Böyle devam edelim. Bir tane atmanın yani.
Siyah olan.